Bazı anlar vardır, sadece yaşanmaz. Aynı zamanda iz bırakır. O iz, yaşamı değerli kılan anların toplamıdır. Yaşamı değerli kılan anlarsa size değer mekanlarda yaşanır. İnşa ettiği her eserle ülkemize kalıcı değerler katmayı amaçlayan Ünsal Group, kırk dört yıllık tecrübesiyle dokunduğu her alana değer katmaya devam ediyor. Ve her anıyla özel, her anı yaşamaya değer Jewel Premium İncek, şimdi Ankara İncek'te zarafetle yükseliyor. Turgut Özal Bulvarı'nda, Ankara Çevre Yolu'na dört kilometre mesafede, seksen iki bin metrekarelik proje alanında hayata geçen Jewel Premium İncek, şehrin içinde, şehrin karmaşasından uzak bir konumda yer alıyor. Çevre yoluna bağlantısıyla ulaşım kolaylığı sağlarken, eğitim kurumlarına ve üniversitelere yakınlığıyla yatırım ve yaşam için ideal bir seçenek sunuyor. on seçkin blokta bin yüz altmış altı adet şık, dört artı bir delüks daire, lüks ve konforun kusursuz uyumunu sunarak sizleri prestijli bir yaşamın zirvesine taşıyor. üç bin metrekarelik eşsiz göletin maviliğine, yirmi bin metrekarelik peyzaj alanından yükselen tabiatın huzur veren kokusuna ve balkonunuza uzanan eşsiz doğa manzarasına uyanacağınız muhteşem sabahlar sizleri bekliyor. Göletin kıyısında çam kokusuna karışan çocuk kahkahaları, erguvanların gölgesinde uzanan yürüyüş yolları ve suyun dinginliğine karışan doğanın huzur veren melodisiyle büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Jewel Premium İncek'le yaşamın tüm dinamiklerini içinde barındıran, yaşamaya değer bir şehir yükseliyor. Size ve sevdiklerinize değer veren bir anlayışla planlanan, yedi yirmi dört kamera ve özel güvenlik sistemi, plaka tanıma sistemli araç girişi, her daireye özel kapalı otoparkıyla konforu ve güveni bir arada sunuyor. Doğanın o büyüleyici kokusunu içinize çekerken, sağlıklı ve dinamik bir yaşam sürmeniz için tasarlanan spor sahaları, yürüyüş parkurları, fitness center, dekoratif bahçe oturma ve açık hava egzersiz alanlarıyla her anınızı benzersiz kılacak zamansız bir yaşam sizi bekliyor. Jewel Premium İncek'te doğanın şiirsel dokunuşuyla her nefesiniz huzura, her bakışınız ilhama dönüşüyor, sauna, hamam, buhar odası ve kapalı yüzme havuzunda bedeniniz yenilenirken ruhunuz dinginliğe kavuşuyor.
Çocuklarınızı güvenle bırakabileceğiniz, kreş merkezi, yüzme havuzu ve miniklere özgürce keşfetme alanı sunan güvenli oyun alanlarıyla en değerli varlıklarınızın güvende olduğunu bilmek her anınızı huzurlu ve konforlu kılıyor. Açık hava amfitiyatrosunda yıldızların altında sanatla buluşurken, sevdiklerinizle sıcak kahvenizi yudumlayacağınız kafe ve restoranlarda keyifli vakitler sizi bekliyor. Toplantı salonları, mağazalar ve eczane gibi ticari alanlar, günlük yaşamın tüm ihtiyaçlarını ve zengin sosyal olanaklarını yanı başınıza getiriyor. Yaşama dair tüm değerleri tek çatı altında toplayan Jewel Premium İncek, Ankara'nın mimari anlayışına yeni bir vizyon katıyor. Deprem ve yangın yönetmeliklerine uygun, fore kazık ve radye temel sistemiyle güçlü altyapısı, yangın söndürme spring sistemi, tam beslemeli jeneratörü, güvenle inşa edilen özgün mimarisiyle sevdiklerinize değer, huzurlu bir yaşam, Jewel Premium İncek'te sizi bekliyor. Yaşam enerjinizi yenileyen bir dokunuşla ince detaylarda mükemmelliği yaşatan dört artı bir delüks daireler, ferah ve aydınlık salonu, fonksiyonel mutfağı, bir odaya eşdeğer geniş balkonu ve her odasına özel tasarlanmış toplam dört banyosuyla evinizi otel standartlarında bir yaşam alanına dönüştürüyor. Odalardan balkona kadar uzanan yerden ısıtma sistemiyle her mevsim ayrıcalıklı bir konfor sağlıyor. Günlük hayatınızı daha konforlu, kolay ve huzurlu kılarken evinizi her anı değerli bir yaşam deneyimine dönüştürüyor. Jewel Premium İncek'te her anı yaşamaya değer bir hayat sizi bekliyor. Biz de Ünsal Group olarak her zaman olduğu gibi bugün de zamanı ileri sarıyor ve insani değerleri temel alan çizgimizle ülkemizin geleceğine ve sizlerin yaşamına değer katan projelerle geleceği bugüne taşımaya devam ediyoruz. Ünsal Group, güvenle yükselen değer.